Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Arkadaşlar ben klan kalemi üçüncü seviyeye bastım. Şey, şu on birinci seviye oldu. Arkadaşlar klanımı açtım. Klanımızı açtım. Dağcı Tayfa ismi klan. Hatta hemen şöyle bir şey yapayım. Bakın. Şuraya arkadaşlar. Neydi? Ne koduydu? Referans kodunu yok. Arkadaşlar şu kodu, şu bakın. Şu kupanın üzerindeki kodu girin arkadaşlar. Kupanın üzerindeki kodu girin. Yani klan aramaya. O zaman size arkadaşlar şey yapıyor. Klana katılabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar klana altı yüz kupadan üstündeki kişiler gelebiliyor. Onun için yani. Bakalım yüzde kaç olmuş? yirmi dokuzmuş. yirmi dokuz. Bu da demektir ki otuz bir. Ne? Yok yok. Yine yirmi dokuz. Yok lan yok. yirmi dokuz olmaz. Şimdi yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. on dokuzmuş. Vay, yirmiymiş. Arkadaşlar şimdi bu videoda şey yapacağız. Bir önceki video, yani dün işte gizemleri açıkladım. Bir önceki videoda Clash of Clans'ın gizemlerini açıkladım. Burada arkadaşlar öyle çok fazla klanlar var. Çok fazla neydi? Hayalet klan var. Hayalet şey var, oyuncu var. Yani arkadaşlar bu altın deposu ve iksir deposu olmadan, hiçbir iksir deposu ve altın deposu olmadan oyunda benden büyük derece, yani dokuzuncu seviyeye kadar, sekizinci seviyeye belli değil binasına kadar gelip duvarlarını da ben şimdi arkadaşlar sadece bu yapabiliyorum ya. Onun bir üstünü yapabiliyor. Yapmış olanlar ama bütün hep bütün duvarlarını bir üst seviye yapmışlar. Onun da bir üst seviyesi yapmış klanlar bile, yani oyuncular bile var. Şuradan bir isteğimizi gönderelim. Gerçi göndersek ne yarar yani, tek klan. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki videoda klanıma katılmayı unutmayın. Yani böyle. Bugünlük böyle.
Yani onlar da bitsin. Ondan sonra benim için sıkıntı olmayacak. Arkadaşlar ben bir on aboneye ulaşacağım. Hemen arkadaşlar bir on aboneye ulaştığımda arkadaşlar sizin için çok güzel bir tane video çekeceğim. Videoyu ben size yarın açıklayacağım. Yani on abone olunca size açıklarım. Vlog falan çekerim artık. Şunu da ben bir on birinci seviyeye basmadan önce şunları fullleyeceğim. Şunu bir yedi, sekizinci seviyeye bastım. Şunları yükselteceğim. Şunları bir sekizinci seviyeye yükselteceğim. Ondan sonra şu havanların hepsini altıncı seviye yapacağım. Şu topların hepsini de sekizinci seviye yapacağım. Zaten yedinci seviye, onu önceden yükseltmeye başlamıştım. İşte onu sekizinci seviye yapacağım. Ondan sonra bunları yükseltebileceğim kadar yükselteceğim. Mesela şunu bir üst seviye yapacağım. Zaten arkadaşlar ondan sonra ordu kampını şey sekizde yükseltebiliyorsun. Şimdiki eğer bizim almadığımız neler kalmış. Tamam. Burada bir gizli destek kalmış. O da bir milyon, onu alamadım. Elde edemedim. Şöyle bir geri gelelim. Orada sadece iki tane gizli Tesla var. Tamam. Şöyle bir gelelim. Burada Barbar Kral var. Kara Kışla var. Tamam. Tamam. Burada Kara İksir sondası bir milyon iksir. altı yüz bine de kara iksir deposunu alabiliyoruz. Çok sıkıntı abi ya. Ama arkadaşlar ben şöyle yapacağım. Önce ordudan şunu, şunu alacağım. Onu aldıktan sonra da şey yapacağım. Nedir? Kara, hayır, iksir kasacağım ki iksir kasacağım ki önce kara iksir deposunu sonra da kara iksir sondasını alabilelim. Ondan sonra da bakın arkadaşlar böyle gözüküyor burada. Ondan sonra da arkadaşlar şey alırız. Nasıl desem, Barbar Kralı alırız. Şu an zaten arkadaşlar sadece iki bin beş yüz tane şey basabiliyoruz. Nedir? iki bin beş yüz tane basabiliyoruz dediğim iki bin beş yüz tane kara iksir toplayabiliyoruz. Bunun için yani ben onu fullesem de şey yapamam. Arkadaşlar ben yedinci seviyeyim. Daha önce bu yedinci seviyeye çıkmadım. İlk kez çıktım.
Eskiden bir yıl önce oynamıştım bu oyunu. Şimdi arkadaşlar ben bir altı altı ay oluyor bu oyunu başladığımda. Neydi? O kadar geçebildim işte. Şu arkadaşlar yedinci seviye değildi ben bir yıl önce oynadığımda altıncı seviyeydi. Onu tam olarak arkadaşlar üç ayda gelmiştim. Onun için yani. Ama arkadaşlar şöyle bir şey daha var. altıncı seviye köy binasıyız da. Yani en azından her şeyi fulllemiştim. Duvarların hepsi şeydi. Altın. İşte veya kristal işte son seviyeydi. Altın seviye belli binasını yükseltebildiğin son seviyeydi. Yani. Askerleri kasıyorum bakayım yüz on sekiz. Zaten bir kere daha barbar basmam. İki tane yıldırım var. Bakalım. Yani bak büyümüz yokmuş. Tamam. Hayır, hayır. Şöyle bir gelelim. Küçüğü alırız. Şimdi arkadaşlar ben bu videoda pek fazla konuşmadım veya pek fazla savaş falan yapmadık. Onu söyleyeyim. Yaptıysak da ben bir bakıyorum. Bakayım bakayım. Yani arkadaşlar neyse biz de bari bunları izleyelim. Bana en son bana en önce on altı gün önce saldırmışlar. Onda da yani yüz on beş tane. Bakalım o zaman. Ya intikam demişim. Savaşı bitir, savaşı bitir. Yani arkadaşlar. Şu arkadaşlarımız galiba ganimet düşmek için onu yapmış. Ve askerlerini yok etmek için. Yani en son saldırdıklarında keselim bunu. Yani bakın bu orduyla beni alamadı. Tekrar diyelim. Tekrar. Bakın. Tamam. Oradan kalan kalesine bastı. Şöyle çekiyor. Okçularla galiba yok edecek. Yani okçularla beraber yok edecek. Bakın yok ediyor okçularla.
Ama eğer benim klan kalemde şey olsaydı üstüne şey neydi? Bakın oradan giriyor. Oradan benim şeyi yok ediyor onları. Bakın büyücü kulem. Bir yandan havan da yardımcı oluyor. Böyle vuruyor vuruyor vuruyor. Bak ilk orada şey atmış. Şifa atmış. Oraya da atmış gerizekalı. Büyücüyü savunmak için. Sanki büyücüye sıkıyorlar. Neyse çok ses oldu. Ben kısayım biraz bunu. Arkadaşlar. Şimdi şunlar şöyle geliyor. Şu an daha yüzde yirmi sekiz az daha. Bakın şimdi ben ben ben. Havan onu yiyor. Havan onları yiyor daha doğrusu. Şu havan da yardımcı olur galiba. Şu havan çünkü benim en düşük havanım. Bakın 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 bakın. Ateşte görmüyorlar ya, sinirim bozuluyor onlara. Ha bakın orada yedik onları. Orada yedik onları. Zaten sadece şeyler kaldı. Onlar zaten havan yiyor. Orada gözükmüyor ya hiçbir askere. Küfür edesim oluyor. Bak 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 yine hiçbir askere gözükmüyor. Onu yiyecek işte o. Arkadaşlar onu yiyecek, ondan sonra o da ölecek. Aa, bunu şöyle hızlandıralım. Dört yapalım. Onu yemek üzere, onlar onu yedi. Hava sahası onları yedi. Ondan sonra arkadaşlar ona gitti. Ondan sonra zaten süre bitti. Yani. Neyse arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bunu muhtemelen yüklemem. Bunu yüklersem izlersiniz. Şimdi arkadaşlar ben saldırı gününü izlettim dedim size. Sabah saat beşinde. Neyse arkadaşlar şunu bastım. Şunu da bastım. Neyse arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Bir sonraki videolarda ve ya bir sonraki videoda ve bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.